Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Azmi Milli İlkokulu'nun açılış töreni ve bir dizi temaslarda bulunmak için Düzce'ye geldi. Bakan Tekin'in ilk durağı Düzce Valiliği oldu. Valilik binası önünde Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın, ilçe ve belde belediye başkan adayları tarafından karşılandı.
Bu anlamda aldığımız kararlarla ilgili
Düzce'de eğitim kalitesini yükseltmek için çalışmaların devam ettiğini aktaran Bakan Tekin, eğitim alanında fiziki mekan yatırımlarının ise devam ettiğini vurguladı.
geldiğimiz yerlerde, illerde ilin eğitim öğretim sürecine ilişkin hem fiziki altyapı ihtiyaçlarını hem de nitelikle ilgili ihtiyaçlarını e, ildeki yönetici arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz, paylaşıyoruz. Ardından da kararlarımızı alıp hayata geçiriyoruz. Bugün de burada Düzce'deyiz. Düzce'de valimizin başkanlığında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz çalışanlarla birlikte il değerlendirme toplantımızı yaptık. Toplantımıza milletvekillerimiz, belediye başkanımız, AK Parti il başkanımız da katıldılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Katkı veren, emek veren bütün paydaşlarımıza, bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Şöyle bir iki rakam paylaşmak istiyorum ben. Şimdi normal koşullarda tüm Türkiye'de hemen hemen benzeri bir tablo söz konusu. AK Parti iktidara geldiği iki bin iki yılı itibariyle Cumhuriyet'in yaklaşık seksen yıllık bir periyodunu tamamlanmıştı. Bu seksen yıllık periyot içerisinde eğitim öğretim süreci açısından söylüyorum, yapılanların neredeyse ikiye katlandığı bir dönem yaşadık bu son yirmi yılda. Bu çok önemli bir durum. Paylaşma sebebim de şu, bu konuda emeği geçenlere, eğitim, eğitim öğretim altyapısının bu şekilde e, revize edilmesi, dünya ortalamalarla yarışacak hale getirilmesinde emeği geçen herkese teşekkür etmek için bu faslı açıyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen herkese, kamu görevlilerine, siyasetçilere, hayırseverlere teşekkür ediyorum. Türkiye'de derslik sayısı ikiye katlanmış durumda minimum her ilimizde. Öğretmen sayımız Her ilimizde yine en az ikiye katlanmış durumda. Dolayısıyla derslik başına düşen öğrenci sayımız, öğretmen başına düşen öğrenci sayımız bu çabalar sebebiyle dünya ortalamalarına, hatta O E C D ortalamalarına e, gelmiş durumdayız. Bu kadar güzellikleri bize yaşatan kişilere teşekkür etmemek olmaz. Düzce için de benzeri rakamlar var. E, paylaşmak istiyorum. iki bin iki yılında Düzce'deki öğretmen sayımız iki bin altı yüz yetmiş altı. Bugün dört bine yakın üç bin sekiz yüz elli yedi öğretmenimiz var. Öğretmen sayımız neredeyse yüzde elli oranında artmış durumda. Öğrenci sayımız bununla birlikte arttığını yine görüyoruz. altmış üç bin öğrenciden seksen yedi bin öğrenciye gelmiş oluyor. Aynı şekilde derslik sayımız dört binlere yaklaşmış durumda. Okul sayımız dört yüz üç okulumuz var. Derslik başına düşen öğrenci sayısı ilk öğretimde yirmi sekizden on sekize, öğret-, orta öğretimde de otuz birden yirmi bire düşmüş durumda. Bu rakamlar güzel rakamlar, hoş rakamlar. Yeterli mi? Daha iyi yapmak Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere talimatı. Ee, hep daha iyi aramak durumundayız. Şu anda da Düzce'de de bu anlamda bu rakamlara ilave edilecek yeni fiziki altyapı projelerinin neler olacağını da tartıştık. E, onları da kararlaştırdık. Bir rakam daha paylaşayım. Şu anda devam etmekte olan yaklaşık iki yüz on iki derslik inşaatımız, bir atölye ve bir pansiyon inşaatımız Düzce genelinde devam etmekte. E, bu önemli bir rakam. Toplamda bitmiş inşaatlar için, bitmiş yatırımlar için Düzce genelinde iki bin iki yılından itibaren yapılan yatırımların total bedeli dört buçuk milyar civarında bugünkü rakamlarla. Bunlar önemli rakamlar. Tekrar hem yerel yöneticilerimize hem siyasetçilerimize, e, bu konudaki desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Düzce'de de var. Türkiye'nin her tarafında eğitim öğretim sürecine destek olmak isteyen, olan hayırseverlerimiz var. Bu vesileyle onlara da teşekkür ediyoruz. Bugün de burada, e, bu konuda bize destek olabilecek, e, hayırsever dostlarımızla da konuşacağız tekrar. E, onlarla da bu sürece destek olmalarını istiyoruz. Bugüne kadarki desteklerinden dolayı da teşekkür edeceğiz kendilerine. Bugünkü toplantımız neticesinde de Düzce'de acil anlamda yapılması gereken, e, dört tane proje için karar aldık. İnşallah bu projeleri hayata geçireceğiz. Bunlardan bir tanesi e, Turgut Özal Anadolu Lisesi. Eski öğretmen lisesi olarak E, kurulan, şimdi de Düzce'nin sayılı okullarından, hatırı sayılı okullarından bir tanesi. E, hem valimiz hem siyasetçilerimiz bu okulun Düzce için önemini e, ve bir an önce yapılması gerektiğini söylediler. Biz de e, bütçemizi ona göre yapıyoruz. yirmi dört derslikli Turgut Özal Anadolu Lisesi spor salonu ve pansiyonuyla beraber iki bin yirmi dört yatırım programımızı almış olacağız inşallah. Aynı şekilde Hamidiye Şehit Özgür Işık İlköğretim Okulu, İlkokulu, o da yirmi dört derslik. Çilimli Dikmeli İlkokulu sekiz derslik. Gölyaka Atatürk Ortaokulu on altı derslik olmak üzere e, Düzce'deki acil yatırım ihtiyaçlarımızı da planlamış olduk. Vali Bey e, inşaatların ihale süreçlerini takip edecek. E, en kısa süre içerisinde ihale ilanlarına çıkıp inşaatlarını da başlatmış olacağız. Düzce'ye, Düzce'deki öğrencilerimize, öğretmenlerimize, eğitim ailesine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, bunun dışında da Düzce ile ilgili sadece fiziki altyapı değil, eğitimin niteliğiyle ilgili de konuları masaya yatırdık. Onlarla ilgili de il müdürlüğümüzle, valiliğimizle birlikte e, tedbirlerimizi alacağız. Projelerimizi hayata geçirmek için neler yapmamız gerektiğini e, değerlendirdik. O tedbirleri de e, bir an önce başlatacağız. Düzce'ye, Düzce halkına eğitim öğretim süreçlerinde bizimle beraber hareket ettikleri için teşekkür ediyoruz. Çünkü şunu başından beri söylüyorum ben. Eğitim öğretim süreci nihayetinde baktığımızda on sekiz yaşına gelmiş bir çocuk on iki yıllık zorunlu eğitimin içerisinde geçirdiği ömrünün maksimum yüzde onunu okullarda öğretmenleriyle geçiriyor. Onun dışında kalan yüzde doksanını ailesiyle, toplumla, sivil toplumla, e, kamunun değişik birimleriyle, sokaklarda e, oynayarak, bahçelerde, parklarda oynayarak geçiriyor. Yani nihayetinde baktığımızda biz çocuğun veya gencimizin toplam yaşamının yüzde onunu birlikte geçiriyoruz. Bundan şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğitim öğretim sürecinde çocuklarımızın, gençlerimizin vakit geçirdiği toplumun diğer kesimleri bize destek olurlarsa eğitim öğretim süreçleri de nihayetinde başarılı olur. Ben bu anlamda velilerimizi, ailelerimizi, sivil toplum örgütlerimizi, herkesi eğitim öğretim sürecinde bize destek olmaya davet ediyorum. Hep beraber bu işin altına eğer Taşın altına elimizi koyarsak, hep beraber bu yükü taşımaya çaba sarf edersek başarılı oluruz. Düzce halkına da bize bu anlamdaki katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bu anlamda katkılarının devam etmesini arzu ediyorum. Bu bir seferberlik hali gibi kabul etmek lazım eğitim öğretim sürecini. Ee, bu anlamda inşallah hep beraber bu süreci yürütmüş olacağız. Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.